وهناك شروط ذكرها العلماء في الغرر المنهي عنه، الغرر المحرم.
İslam hukukçuları, yasaklanmış gararın şartlarını belirttiler ve bu şartlar arasında ilk olarak gararın anlaşmayı çokça etkileyen bir şekilde olması yer alır.
أول هذه الشروط أن يكون الغرر غالبا على العقد، وإذا كان الغرر فإنه صحة المعاملة، وهذا اتفق على صحة الفقهاء العلماء بمثل هذا، مثل دخول، يعني أنت تؤجر الحمام تغتسل، قد تتطول
Eğer garar azsa, o zaman bu, işlemin geçerliliğini etkilemez ve hukukçular bu şartın geçerli olduğunda anlaştılar. Alimler, bunu hamama girme durumuna benzettiler, yani hamamı kiralıyorsunuz orada yıkanmak için.
قصيرة وقد تستعمل ماء كثيرا،
Bilindiği gibi yıkanma süresi uzayabilir veya kısalabilir, çok su kullanabilir veya az su kullanabilirsiniz.
تستعمل ماء. ويوجد شيء من الغرر اليسير لكنه يعني كثير، لا يحرم.
Hafif bir garar içeriyor ancak büyük bir garar değil, bu yüzden hüküm engellenmiyor.
كذلك أيضا عندما يقول الإنسان أجرت الدار أو مثلا لمدة شهر، والشهر المعلوم ثلاثين يوما وقد يكون عشرين يوما، فمثل هذا الغرر.
Aynı şekilde bir kişi daireyi bir ay için kiraladım dediğinde, bir ay otuz gün veya yirmi dokuz gün olabilir. Bu tür bir garar çok küçüktür. Yasaklanmış gararın ikinci şartı, genel bir ihtiyacın gararı çağırmamasıdır.
الشرط الثاني شروط الغرر ألا تدعو إلى الغرر حاجة عامة، بمعنى أنه إذا وجدت فإن الغرر ومن باب أولى إذا وجدت ضرورة فإن الغرر لابد طبعا من التحقق من وجود الحاجة العامة،
Diğer bir deyişle, genel bir ihtiyaç veya zaruret varsa, o zaman garar mübah olabilir. Tabii ki, zaruretin varlığını kontrol etmek gereklidir. Buna delalet, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem, meyve satışını olgunlaşmasına kadar yasaklamış olmasıdır.
مما على ذلك نهى عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها، وهذه حاجة عامة.
Dolayısıyla, bu hadisten anlıyoruz ki meyve olgunlaşmaya başladığında, yani renk değişimine, kırmızı veya sarı başladığında satışı helal olur.
يؤخذ من هذا الحديث أنه إذا بدا الصلاح بحيث أو اصفر صح البيع، كما أن بعض أجزاءه الثمار
Meyvenin bazı bölümlerinde hala olgunlaşmamış kısımlar olabilir, ancak ihtiyaç genel olduğu için şeriat buna izin veriyor.
قد يكون فيها شيء من الغرر، ومع ذلك أجازه الشارع لعموم الحاجة. كذلك مثل عقد السلم، من المعلوم أن عقد فيه بيع معدوم، عقد السلم مثلا مزارع مبلغ على أن يزرع ويعطيك بر على سبيل المثال مقابله، فالبر حاليا غير موجود لكن يوجد فيه غرر لأنه أصلا غير موجود، ولكن الشارع أباح.
Benzer şekilde selem sözleşmesi, mevcut olmayan bir satışı içerir çünkü selem sözleşmesinde, örneğin çiftçiye bir miktar avans ödersiniz ve karşılığında ürünü alırsınız. Şu anda ürün mevcut değildir. O aslında mevcut olmayan bir şey olduğu için bazı aldatma içerir, ancak şeriat bunu bir ihtiyaç olduğu için mübah kılar.
الشرط الثالث أن يمكن التحرز من الغرر، إذا أمكن التحرز من الغرر بلا حرج ولا مشقة فإنه لا يجوز هذا الغرر، هذا العقد يحرم الغرر.
Üçüncü şart ise, sıkıntı ve zorluk çekmeden garardan, aldatmadan kaçınmanın mümkün olmasıdır. Eğer aldatmadan kaçınmak mümkünse ve bu durumda rahatsızlık veya zorluk yoksa, o zaman bu garar, aldatma içeren sözleşmeye girmek caiz değildir.
أما إذا لم يمكن التحرز منه إلا حرج ومشقة فإنه معفو عنه. ومثال ذلك أساسات الحيطان، الإنسان يشتري البيت وهو لم يطلع على يعني أساس البيت وقواعده بنائها، كذلك أيضا من أمثلة أنه
Ancak zorluk ve meşakkat dışında bundan kaçınmak mümkün değilse, o zaman bu durumdan muaf tutulur. Buna bir örnek, duvar temellerinin durumu olabilir, İnsan evi satın alırken duvar temellerini ve nasıl inşa edildiğini kontrol etmez.
ما في بطن هذا الحيوان.
Aynı şekilde, gebe bir hayvanın içeriğini bilmeden satın alınması da buna örnek olarak verilebilir.
كذلك أيضا الشرط الرابع أن يكون الغرر المنهي عنه في عقود المعاوضات، وهذا الشرط
Dördüncü şart, mübadele sözleşmelerinde yasaklanmış olan aldatmanın bulunması gereklidir.
اشتراط هذا الشرط هو ما ذهب إليه الإمام مالك واختاره
Bu şart, fakihler arasında bir görüş ayrılığına neden olurken, İmam Malik bu şartın önemli olduğunu savunmuş ve Şeyhülislam İbn Teymiye de bu görüşü benimsemiştir.
الجمهور، فيرون المعاوضات ولا فرق بينها، لكن كما قلنا الصحيح هو قول الأول
Ancak çoğunluk, aldatmanın hem mübadele sözleşmeler hem de bağış sözleşmelerinde yasak olduğunu düşünmektedir ve aralarında fark olmadığını savunmaktadır.
دون عقد ومما يعني يدل على ذلك أن الأصل في المعاملات كما سواء كانت
Fakat dediğimiz gibi, doğru olan görüş, aldatmanın sadece mübadele sözleşmelerinde yasaklandığı ilk görüştür, bağış sözleşmelerini kapsamaz.
وجاء النهي عن الغرر في المعاوضات ولم يأتي النهي عن
Buna delalet eden şeylerden biri de, muamelede asıl prensip doğruluktur, caizliktir.
التبرعات. وحقيقة المنع على هذا مسائل كثيرة، يعني مثل هبة المجهول
Bu hem mübadele sözleşmeleri hem de bağış sözleşmeleri için.
لو أن إنسانا وهب سيارة مجهولة لشخص من من الشروط أيضا يكون الغرر المعقود عليه أصالة، أما الغرر
Aldatmanın yasaklandığı yer, mübadele sözleşmelerindedir, ancak bağış sözleşmelerinde böyle bir yasaklama yoktur. Aslında gaybın hediye edilmesi gibi pek çok konuda buna dayanmaktadır, doğru ifadeye göre caizdir.
ومن الفقهية يغتفر في التوابع ما لا يغتفر في غيرها،
Örneğin, bir kişi başka bir kişiye bilinmeyen bir araba bağışlarsa, bu kabul edilir.
في غيرها أن يكون يعني في أصل العقد. أما إذا كان مثال ثالث، بيع الثمرة التي لم يبدو صلاحها مع الأصل، بيع الثمرة التي لم يبدو صلاحها لا يجوز، لكن إذا اشتريت نخلة وفيها ثمر لم يبدو صلاحها فيها يجوز أن النخلة مع ثمرها، لأن الغرر التابع اللي هو الثمر، لأني أنا أريد أن أشتري والتوابع معها، فالغرر جاء.
Diğer şartlardan biri de, gararın tam sözleşmenin esasında olması gerekir. Ancak marıklardaki garar, sözleşmeyi etkilemez. Bilinen fıkhi prensiplerden biri de, diğerlerinde affedilmeyen marklarda affedilebilirdir. Yani sözleşmenin esasında olacak. Buna bir örnek, meyvenin uygunluğu belirgin olmayan meyvenin satışıdır ve bu caiz değildir.
كذلك أيضا من المعلوم أنه لا يجوز أن أشتري ولد ناقة أو ولد شاة لكن لو اشتريت شاة سلامة فقد اشتريتها مع ما فالغرر هنا.
Ancak eğer bir hurma ağacı satın alırsan ve üzerinde uygunluğu belirgin olmayan meyveler varsa, bu durumda ağacı meyveleriyle birlikte satın almanın caiz olduğu düşünülür çünkü aldatma, sonradan gelen şeyle ilişkilidir, meyveler. Çünkü ben ağacı ve meyvelerini satın almak istiyorum, dolayısıyla aldatma sonradan gelen şeyle, marjla ilgilidir. Ayrıca bilinmelidir ki, bir deve yavrusunu annesinin karnındayken satın almak caiz değildir. Ancak hamile bir dişi deveyi satın alırsan, karnındakiyle birlikte satın almış olursun, bu durumda garar, aldatma, burada affedilir.